Merhaba, bugün de bu videomuzda bebeklerde perine bakımından bahsedeceğiz. Bebeklerde perine bakımında ihtiyacımız olan malzemeler eldivenimiz, kuru peçetemiz, atık kabımız, kaynatılmış ılıtılmış suyumuz, bir adet temiz bebek bezimiz, pamuğumuz ve alt açma örtümüz bebeğin altını sermek için. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra ailenin yanına gidiyoruz. Aileye işlem hakkında bilgi veriyoruz. Bebeğe perine bakımını yapacağımıza dair. Aileyi bilgilendirdikten sonra da eldivenlerimizi, ellerimizi yıkayıp daha sonrasında eldivenlerimizi giyiyoruz. Eldivenlerimizi giydikten sonra bebeğin üzerini yavaşça açıyoruz. Şu örtüsünü gerekirse kaldırabiliriz. Çünkü altına temiz bir alt açma örtüsü sermemiz gerekiyor. Varsa bebeğin altında pijamasını, kıyafetini tamamen çıkarmamız gerekiyor. Kirlenmemesi amaçlı. Bebeğimizin bir önceki bezini çıkarıyoruz. Yavaşça. Ee, bebeğimiz büyük tuvaletini, kakasını yapmışsa şayet e, bezimizi çıkardık, yani şu şekilde katladıktan sonra öncelikle kuru bir temiz e, peçeteyle kabasını alıyoruz. Şu şekilde önden arkaya doğru, kızlarda özellikle önden arkaya doğru olması gerekiyor. Kabasını aldıktan sonra şu şekilde koyuyoruz. Ee, daha sonrasında pamuğumuzu kaynatılmış ılıtılmış suyla ıslatarak atık kabımıza atıyoruz. Ee, kaynatılmış ılıtılmış suyumuza batırdıktan sonra bebeğimizin cinsiyeti erkek. Eğer kız olsaydı şayet e, perine bakımını her zaman önden arkaya doğru yapmamız gerekiyordu. Erkek bebeklerde de penisin uç kısmından başlayıp e, arka tarafına doğru hafifçe böyle yuvarlayarak temizliğini yapıyoruz. Daha sonrasında pamuğumuzu değiştiriyoruz. Yeni bir pamukla deri katlantılarının olduğu bölgeyi yukarıdan aşağıya doğru temizliyoruz.
Şu şekilde bebeğin bacaklarını hafifçe kaldırarak poposunun arkasını yavaşça silip atık kabımıza atıyoruz. Daha sonrasında bu bezimiz ıslanıp kirlendiği için şu şekilde temiz tarafını katlıyoruz ve bebeğimizin bezini bağlamaya başlıyoruz. Ee, bebeğimizin bezini bağlamadan önce eldivenlerimizi çıkarıyoruz. İşlemi yaptığımız için değiştirmemiz gerekiyor. Bebeğin bezini bağlamadan önce e, perine bakımında dikkat etmemiz gereken bölgeler var. Burada da e, bebeğin özellikle deri katlantılarının olduğu yerler e, bebeğin e, pişik olabileceği, tahriş olabileceği en yatkın bölgelerdir. Buranı iyi gözlemledikten sonra eğer e, varsa badem yağıyla hafifçe sürerek ya da pişik kremiyle e, buraları sürerek bakımını sağlamamız gerekiyor. Deri katlantılarının olduğu bölgeleri. E, badem yağını sürdükten sonra bir süre açık kalmasını sağlıyoruz. Açık kaldıktan sonra o süreyi tamamladığımızda bebeğimizin bezini bacaklarını yavaşça kaldırıp temiz bezin altına yerleştiriyoruz. İşlem esnasında aileyi de bakıma katabiliriz. Bu bizim için çok önemlidir. Perine bakımını hem aileyi de öğretebilmek amaçlı. Şu şekilde çırt çırtlarını açıp bağlıyoruz. Kirli e, malzemelerimizin hepsini